Bu seride kadim mistik hikayelerle buluşacağız. Keyifli dinlemeler. Taş Ustası. Bir zamanlar köylerden birinde çalışan, işinden hiç memnun olmayan bir taş ustası yaşardı. Her gün taş ocağında büyük kayaları yontar, sıcak güneşin altında yorulmadan çalışırdı. Ama ne kadar çalışırsa çalışsın zenginleşmiyor, hayatı kolaylaşmıyordu. Günlerden bir gün sarayın önünden geçerken içeride krallığın zengin ve güçlü soylularını gördü. Güçlü ve önemli biri olmayı diledi. Onlara baktıkça kendini değersiz hissetti. Keşke ben de bir soylu olsaydım diye iç geçirdi. Bu düşüncesi zihninden geçer geçmez bir mucize oldu ve birden kendini güzel giysiler içinde lüks bir sarayın zengin soylusu olarak buldu. Artık saygı görüyor, emrinde çalışan insanlar ona hizmet ediyordu. Kendi gücüne hayran kaldı ve artık mutlu olacağını düşündü. Ancak bir süre sonra dışarıda sıcak bir yaz günü olduğunu fark etti. Güneş öylesine yakıyordu ki insanlar dışarıda uzun süre kalamıyordu. Taş ustası güneşin bu inanılmaz gücüne hayran kaldı ve düşündü. Soylu olmak güçlü olmak demek değilmiş, güneş kadar güçlü olmak isterdim. Bu düşüncesiyle birlikte yine bir mucize oldu ve taş ustası bir anda güneş oldu. Tüm dünyaya yukarıdan bakıyor, ışınlarını her yere gönderiyor, insanlar onun sıcaklığından kaçıyorlardı. Güçlü olduğunu hissetti fakat kısa bir süre sonra bir bulut geldi ve onu örttü. Işıkları yeryüzüne ulaşamıyordu. Taş ustası bu kez bulutun gücüne hayran kaldı. Keşke ben de bir bulut olsaydım, o zaman çok daha güçlü olurdum, dedi. Ve bir anda bulut oldu. Yağmurları, fırtınaları yaratıyor, tarlaları, köyleri suluyordu. Şimdi daha güçlü olduğunu hissetti. Fakat bir süre sonra bulutları rüzgarın sürüklediğini fark etti. Rüzgar, bulutları istediği gibi oradan oraya savuruyordu. Taş ustası yeniden huzursuz oldu. Keşke rüzgar olsaydım, en güçlü şey rüzgar olmalı, dedi. Ve birden rüzgar oldu. Dağları, ağaçları, evleri sallıyor, kasıp kavuruyordu. Çok güçlüydü ama birkaç dakika sonra kendinden daha güçlü bir şey fark etti. Rüzgar ne kadar sert eserse essin, bir büyük dağa çarpıp duruyordu. Rüzgar, dağı yerinden bile oynatamıyordu. Dağ olmak en güçlüsü olmalı, dedi taş ustası. Keşke bir dağ olsaydım. Ve hemen bir dağa dönüştü. Sabit, güçlü ve dimdik duruyordu. Şimdi gerçek gücü hissettiğini düşündü. Ancak bir süre sonra ayağının dibinde bir şey hissetti. Kendisinden küçük bir taş ustası, kayaları yontarak onu parça parça kırıyor, içindeki taşları çıkarıyordu.
Taş ustası o anda anladı ki her şey kendine göre güçlüydü ve en başında sahip olduğu şeylerin kim olduğunun kıymetini bilmeden hayal kurmak boşunaydı. Ter Taş ustası sürekli başka biri olmayı hayal ederken kendi gerçek değerini görememiştir. Bu hikaye kişinin kendini olduğu gibi kabul etmesinin önemini vurgular. Herkes kendi yerinde, kendi halinde değerlidir. Başkası olmaya çalışmak yerine kendi varlığını anlamalıdır. Taş ustası mutluluğu sürekli dış dünyada başka kimliklerde aramaktadır. Ancak her yeni kimliğe büründüğünde eksiklikleri fark edip yeniden arayışa girer. Bu, mutluluğun dış koşullardan değil, içsel bir tatminden geldiğini hatırlatır. Hikaye, her gücün kendine göre bir sınırı olduğunu gösterir. Güç, daima karşısında bir sınır bulur. Taş ustasının yolculuğu bize güç arayışının bir sonunun olmadığını, her gücün kendine göre zayıf yönleri ve sınırları olduğunu anlatır. Taş ustası en başta sahip olduklarının kıymetini bilmez ve sürekli daha fazlasını ister. Bu hikaye bize sahip olduklarımıza şükretmeyi ve hayatımızın değerini görmeyi öğütler. Başkalarının sahip olduklarına özenmek yerine kendimizin kıymetini bilmek bizi içsel huzura ulaştırır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınız ile katkı sağlarsanız sevinirim.